Merhaba arkadaşlar, bu videoda oran orantı ile ilgili soru çözümü yapacağım. iki yüz altmış tane şekeri üç çocuk sırasıyla bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü dört sayılarıyla orantılı olarak paylaşıyorlar. Buna göre en az şeker alan çocuk kaç tane şeker almıştır? Şimdi K bölü iki artı K bölü üç artı K bölü dört dersek bu oranlara iki yüz altmışa eş-, iki yüz altmışa eşit bu oran. Payda işlemi yaparız. Burayı altı ile, burayı dört ile, burayı da üç ile çarptığımız zaman on üç çarpı K bölü yirmi, on iki eşittir yirmi altı çarpı on. Şu on üç ile yirmi altı sadeleşir. Burada iki kalır. K eşittir iki yüz kırk olur. En az şeker alan çocuk kaç tane şeker almıştır? K bölü iki en az. O da iki yüz kırk bölü ikiden yüz yirmi. Bu en çok, pardon. En çok yüz yirmi. K bölü dört de en az. K bölü dört. Yani iki yüz kırk bölü dört eşittir altmış. Doğru cevap Edirne seçeneği altmış. Bir diğer sorumuz A çarpı B on iki, B bölü C altı, C çarpı D sekiz, D çarpı E on bir olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A'ya bir verirsek B on iki olur arkadaşlar. A'ya iki verirsek B altı olur. Yani A arttıkça B azalıyor gördüğünüz gibi. A ve B ters orantılı. Doğru orantılıdır demiş, yanlış. Şimdi B'ye on iki verirsek C iki olur. B'ye altı verirsek C bir olur. B azaldıkça veya arttıkça C de artıyor. B ve C doğru orantılıdır. Doğru orantılı. B ve C ters orantılı demiş, yanlış. C çarpı D sekiz. C'ye bir verirsek D sekiz, C'ye iki verirsek D dört. C arttıkça D azalmış. O zaman C ve D ters orantılı. D çarpı E on bir ise D'ye yirmi, D'ye yirmi iki verirsek E bir bölü iki olur. D'ye on bir verirsek E bir olur. Yani E arttıkça D azalmış. Yani D ve E ters orantılı. Ters orantılı. C ve E ters orantılı demiş E şıkkında. C ve D ters orantılıysa D'nin ters orantılı olduğu E, C ile doğru orantılıdır. C ve E doğru orantılıdır. Yanlış. C ve E doğru orantılı. A ile D doğru orantılıdır.
Şimdi B ve C doğru orantılıysa A ve C ters orantılıdır. Çünkü A B ile ters orantılı. A ve C ters orantılı. Ters orantılı. C ve D ters orantılıymış. O zaman A ve D doğru orantılıdır. Doğru orantılı. Yani Denizli seçeneği doğru. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz A ve B'nin aritmetik ortalaması dört, geometrik ortalaması iki olduğuna göre A kare artı B kare toplamı kaçtır? A ve B'nin aritmetik ortalaması dört. Yani A artı B bölü iki dört ise A artı B sekiz olur. Geometrik ortalaması ikiymiş. A çarpı B kök içinde eşittir iki ise A çarpı B eşittir dört olur. Şimdi iki tarafın da karesini alalım burada. A kare artı iki A B artı B kare eşittir sekizin karesi yani altmış dört. Şu iki A B yerine iki çarpı dört sekiz yazabiliriz. sekizi karşıya atarsak A kare artı B kare eşittir elli altı olur. O yüzden doğru cevap Edirne seçeneği elli altı. Bir diğer sorumuz, bir çiftlikte otuz tane tavuk, kırk tane keklik, yirmi tane tavşan vardır. Bu çiftlikteki tavuk, keklik ve tavşanların tamamı daire grafikle gösterilirse tavşanları gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Şimdi toplamda toplam hayvan sayısı hayvan sayısı eşittir otuz artı kırk yetmiş, yirmi daha doksan olur. Şimdi arkadaşlar tavşanları gösteren daire diliminin merkez açısı. Ve, e, dairemiz üç yüz altmış derece olacak. üç yüz altmış derece. Bunda tavşan kaç dereceyi gösterir? X derece. doksan tane hayvanda tavşan yirmi tane varsa doksanda yirmi ise üç yüz altmış derecede kaç dereceyi gösterir? İçler dışlar yaparsak x eşittir üç yüz altmış çarpı yirmi bölü doksan olur. Şunlar gitti, dört kaldı. O da eşittir seksen derece. Doğru cevap Denizli seksen. Bir diğer sorumuz, bir fabrikada işçi sayısı üç katına, günlük çalışma süresi iki katına, yapılacak olan iş miktarı da dört katına çıkarılmıştır. İşin bitme süresi ilk durumdakinin kaç katına eşit olur? Şimdi işçi sayısına işçi sayısı İşçi sayısına bir diyelim. Günlük çalışma süresine de bir saat diyelim. Yapılacak olan iş miktarı, yapılacak olan iş miktarı da x kadar olsun. Ee, işçi sayısı üç katına çıkıyor. üç işçi oluyor. Günlük çalışma süresi iki katına, günlük iki saat çalışılıyor ve dört x. İş miktarımız da dört x oluyor. Şimdi birinci durumda işin bitme süresi işçi sayısı bir iken günlük çalışma süresi de bir saat. Yapılacak, yapılacak olan iş de x. Yani bir işçi bir günde bir saat çalışarak x kadar iş yapıyor. O zaman burada x gün çalışması gerekiyor ki x kadar iş yapsın. Ee, üç işçi günde iki saat çalışıyor. dört x kadar iş yapması gerekiyor ki kaç gün çalışması lazım? A gün dersek günlük iki saat çalışıyor. A çarpı iki çarpı üç altı, A eşittir dört x, A eşittir dört x bölü altı yani iki bölü üç x. Birinci durumda x gün çalışıyordu. İkinci durumda iki x bölü üç gün. İlk durumdakinin kaç katına eşit olur? iki bölü üç katına eşit olur. Doğru cevap Ceyhan. Bir diğer sorumuz A ve B'yi vermiş. A ile B'nin aritmetik ortalaması kaçtır? Şimdi burayı paydadan kurtarmak için kök iki eksi bir ile çarparsam A eşittir kök iki eksi bir bölü bir yani kök iki eksi bir. Kök iki eksi bir. Şu kısmı sileyim. A'nın değeri bu arkadaşlar. B de kök içinde üç artı kök sekiz. Yani B eşittir kök içinde altı artı iki kök sekiz bölü kök iki şeklinde yazabiliriz. Çünkü ikiye bölüneceği için yine buna eşit oluyor. Şu kısmı da sekiz dört çarpı iki altı da dört artı ikiye eşit olduğuna göre iki artı kök iki bölü kök iki yazabiliriz bunun yerine de. Çünkü kök dört artı kök iki zaten iki artı kök ikiye eşit. Paydayı kök iki ile çarparsak iki kök iki artı iki bölü iki yani kök iki artı bir olur. Şurası kök iki artı bir. Ee, B eşittir kök iki artı bir. A ile B'nin aritmetik ortalaması diyor. A artı B bölü iki yani. Bunu istiyor bizden. A artı B'yi toplarsak iki kök iki olur. Bölü iki eşittir kök iki. Doğru cevap kök iki Bursa.
Bir diğer sorumuz x bölü iki eşittir y bölü beş eşittir a. X'e iki a, y'ye de beş a dersek arkadaşlar x bölü iki y bölü beş a'ya eşit olacak. Kök içinde elli çarpı x yani elli çarpı iki a'dır. O da eşittir yüz çarpı a kök içinde yani on kök a. Kök içinde kırk beş y de kırk beş çarpı y beş a. O da eşittir kök içinde dokuz çarpı beş çarpı beş çarpı a yani on beş kök a. İkisinin toplamı yirmi beş kök a olur. on artı on beş kök a elliye eşit. Bunlar gitti. iki kaldı. Kök a eşittir iki. Buradan a eşittir dört. Yani cevap Denizli. Bir diğer sorumuz a artı iki sayısı iki b ile ters, b artı bir ile doğru orantılıdır. A on iken b üç olduğuna göre a sekiz iken b kaçtır? Şimdi a artı iki ile iki b ters orantılıysa a artı iki çarpı iki b, b artı bir ile de doğru orantılıymış. B artı biri de bölü olarak yazarız. Bu k'ya eşit olsun. A on iken b üçmüş. A'ya on verirsek on iki olur. B'ye de üç verirsek altı bölü üç artı bir dört eşittir K. O yüzden K eşittir on sekiz. Şimdi e, A sekiz iken B kaçtır? A'ya sekiz verirsek sekiz artı iki on. on çarpı iki B bölü B artı bir eşittir on sekiz. Buradan iki ile on sekizi sadeleştirdik. dokuz kaldı. dokuz B artı dokuz eşittir on B. Buradan B eşittir dokuz olur. B kaçtır? B dokuz. Doğru cevap Adana. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki tablo bir iş yerinde çalışanların sayısı ile yaşlarını göstermektedir. Bu iş yerinden seçilen otuz sekiz kişinin yaş ortalaması yirmi beşmiş. Geriye kalan kişilerden en az kaçı yirmi altı yaşındadır? Şimdi toplam e, yaş, yaş toplamına bakalım. yirmi dört çarpı on üç. Biraz uzun bir yöntemi var arkadaşlar. Çarparsak üç yüz on iki. Yani e, yaşı yirmi dört olan kişi sayısı da on üç. Toplam yaş toplamı da üç yüz on iki olur. Yaş toplamları. yirmi beş çarpı on sekiz çarparsak dört yüz elli. yirmi altı çarpı yirmi bir de çarptığımız zaman beş yüz kırk altıya eşit. Bu üçüsünü toplarsak toplam e, bin üç yüz sekiz olur. bin üç yüz sekiz burada Yaş toplamına eşit arkadaşlar. Yaş toplamı bin üç yüz sekiz. Şimdi otuz sekiz kişinin yaş ortalaması yirmi beş ise otuz sekiz ile yirmi beşi çarptığımız zaman yaş toplamını buluruz tekrar. O da dokuz yüz elliye eşit olur. Bundan bunu çıkardığımız zaman bin üç yüz sekiz eksi dokuz yüz elli eşittir üç yüz elli sekiz. Bu üç yüz elli sekiz kalan on dört kişidir. Kalan on dört kişinin yaş toplamı eşittir üç yüz elli sekiz. Çünkü burada toplam e, elli iki kişi var. otuz sekiz kişinin yaş ortalaması yirmi beş ise geriye kalan on dört kişi kalıyor. on dört kişinin yaş toplamı da üç yüz elli sekizmiş. Bu on dört kişiden en az kaçı yirmi altı yaşındadır? Şimdi e, altısı yirmi beş yaşında diyebiliriz. Dersek altı çarpı yirmi beş yüz elli yapar. Kalan e, yaş toplamı da iki yüz sekiz kalır. iki yüz sekizi de yirmi altıya bölersek arkadaşlar sekiz olur. Yani sekiz kişi yirmi altı, altı kişi de yirmi beş yaşında diyebiliriz. O yüzden en az kaçı yirmi altı yaşındadır? Doğru cevap sekiz.